2019 model Ford Ranger aracımız. Multimedya güncellemesi yapıldı. Açılış logosu değiştirildi. Şöyle hemen gösterelim. Bunun haricinde orijinal multimedya sistemimizde flash bellekten video oynatma aktivasyonu yapıldı. Klimada sesli komutumuz 18.
Sıcaklığı 18 dereceye ayarlıyor.
Bunun haricinde aracın alarm aktivasyonu yapıldı. Korna bildirimli. Araç sahibine hayırlı olsun. İyi günlerde kullanması dileğiyle.
Shit to me, shit to me. You ain't shit to me, shit to me. You denied everything.